Merhaba herkese. Rus girişimci Yuri Milner uzaylı yaşam arayışına 100 milyon dolar yatırım yaptı. Sıradaki ne? Elbette oraya gitmek diye düşünüyoruz. Milner, New York'taki ünlü kozmolog Stephen Hawking ile birlikte en yakın yıldız sistemimize minik uzay sondaları gönderme ve gezegenlerini kontrol etme planı olan Breakthrough Starshot'ı açıklamıştı. Yalnızca 20 yıl içinde dünya tabanlı lazerlerle hareket ettirilen hafif yelkenlerle ışığın 5'te biri hızla hareket edecek ve diğer yıldız sistemlerine ulaşacak. Bence biraz uçuk gibi görünse de fikir şahane diyebilirim. Hawking yaşadığı dönemde "Bugün kozmosa bir sonraki büyük sıçramayı taahhüt ediyoruz" dedi. "Çünkü biz insanız ve doğamız uçmaktır." Bu fikrin en şaşırtıcı kısmı aslında uygulanabilir olmasıdır. Bu kolay ve hatta mantıklı olduğu anlamına gelmez. Ancak önümüzdeki 10 yılda var olan veya tahmin edilen teknolojiyle dayanarak bunun gerçekleştiğini görebiliriz. Öyle uçuk hayaller arasında değil, olabilme ihtimali de yüksek. Hedef yıldız sistemi Alpha Centauri, yaklaşık 4.4 ışık yılı uzaklıkta. Bu eğer bir uzay aracı ışık hızında seyahat ederse varmasının 4.4 yıl alacağı anlamına gelir. Işık hızı ışığın bir yılda kat ettiği yoldur. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bu hızlarla bir sondayı hızlandırmaya yakın değiliz. Bunun yerine ışık hızının 5'te biri 20 yıl gibi bir sürede ulaşabileceğiz. Ancak bu bir uzay aracı için tasarım felsefesinde çarpıcı bir değişiklik gerektiriyor. Bugüne kadar roketlerden atılan yakıt veya itici gaz teknolojisiyle yol aldık. Bu durum Newton'un 3. yasası sayesinde oldu. Bu ileri yönde ters ve eşik bir kuvvet yeni bir teknolojiyle çalışmaktadır. Daha hızlı gitmek için daha fazla yakıta ihtiyacınız var. Yine de bu yakıt uzay gemisine kütle ekler ve böylece kar topu oluşturur. Hem onu hem de uzay gemisini hareket ettirmek için daha fazla yakıt taşımanız gerekir. İşte bu tarz problemler yüzünden Starshot projesi ufak ama etkili uzay araçları düşünüyor. Yelken projesi tam bu aşamada devreye giriyor. Yansıyan ve momentum aktaran fotonların ışık parçacıkları olarak düşünebilirsiniz. Rüzgarını yansıtmak için hafif bir yelken kullanabiliriz.
Burada yelken derken teknolojiden az çok bahsedeyim size. Ufak bir cihaz düşünün. Boyutları çok ufak. Bunları yelkenli gibi hareket ettirerek bu teknolojiye erişmeyi düşünüyorlar. Işığın bir uzay aracını saniyede 60 milyon metreye kadar itebileceği fikri hayal görünüyor. Işık kaynağının gücünü güneşten daha parlak hale getirmeniz ve uzay aracının kütlesini küçültmeniz gerekiyor. İşte tam burada dahimiz ve girişimcimiz çözüm olarak ufak uzay araçlarını öneriyorlar. Milner, Nanocraft'ın olası gezegenlerin görüntülerini ve diğer bilimsel verileri yakalayıp eve ışık hüzmesiyle geri gönderebileceğini ekledi. Bu görev başarılı olursa Alpha Centauri hakkında olduğu kadar kendimiz hakkında da bize bilgi verecektir. Çığır açan Starshot mevcut veya yakın gelecekte mevcut olacak teknolojiye dayanıyor diyen Milner, tüm çalışmalarının kamuya açık verilere dayandığını da sözlerine ekliyor. Starshot teknolojisini geliştirmek ve kanıtlamak zaman alıcı ve pahalı olacaktır. Ekip üyeleri Nanocraft'ın Alpha Centauri'ye gönderilmesinin muhtemelen bugün yapılan en büyük bilimsel deneyler kadar maliyetli olacağını söyledi. Ancak sonraki görevler çok daha ucuz olmalı ve ölçek ekonomiler ilk görevin başarısı sonrası daha fazla kaynak arttırımı ile daha iyilerini hedefleyebilirler. Breakthrough Starshot temsilcileri her nanocraft'ın kalbindeki çipin üretimi bir iPhone kadar maliyetli olduğunu söyledi. İnsanlığın uzay çağını başlatan kozmonot Yuri Gagarin, Milner için bir ilham kaynağıdır. Milner yaptığı açıklamada insan hikayesi büyük sıçramalarından biri uzaya ilk çıkışımızdır dedi. 55 yıl önce bugün Yuri Gagarin uzaydaki ilk insan oldu. Bugün bir sonraki büyük sıçramaya yıldızlara hazırlanıyoruz. Breakthrough Starshot'ın yönetim kurulu ölmeden önce Hawking, Milner ve Facebook'un kurucusu ve CEO'su Mark Zuckerberg tarafından oluşuyor. Bu Hawking ve Milner'ın birlikte çalıştığı ilk sefer değil. Hawking, Breakthrough Listen adlı akıllı yaşamın işaretlerini aramak için Milner'ın 10 yıllık 100 milyon dolarlık girişiminin açıklanmasına yardımcı oldu. Dünya dışı yaşam için şimdiye kadarki en güçlü arama olarak lanse edilen bu proje, dünyaya en yakın Samanyolu'ndaki 1 milyon yıldızı inceleyecek. 10 yıllık proje aynı zamanda akıllı yaşamın izleri için bizimkine en yakın 100 galaksiyi tarayacak.
Bu arada Milner, dinleyebilecek herhangi bir akıllı hayata göndermek için en iyi mesajları üreten kişilere 1 milyon dolara kadar ödül verecek olan Çığır Açan Mesaj projesini finanse ediyor. Gerçekten güzel projeler ve düşüncelere imza atmaktalar. Hızlanan nanocraft yol boyunca bir şeye çarparsa ne olur? Işık hızının önemli bir bölümünde seyahat eden bir uzay aracı küçük bir toz tanesiyle bile çarpışırsa birçok kötü şey olabilir. Aslında bu durumla kesinlikle proje çöp olacaktır. Ancak uzay çoğunlukla boş bir alandır ve proje ekibi çarpışma olasılığının düşük olduğunu düşünüyor. Yine de bu durumu düzeltmek için bu araçlardan çok sayıda yaparak göreve yollayacakları hakkında bilgiler okumuştum. Harika. Peki ilk resimleri ne zaman göreceğiz diye sorabilirsiniz. Bunu söylemek zor. Makul lansmanlar önümüzdeki birkaç on yıl içinde gerçekleşebilir. Şimdilik bu proje sadece ciddi düşünmek ve gelecek için tasarlandı. Bu 100 milyon dolarlık bir kumar çünkü ek kaynaklar olmadan Starshot hiçbir yere gitmiyor. Starship gibi bir şeyi başlatmak milyarlarca dolarlık bir girişim olacak. Neden tüm bu kaynakları Alpha Centauri'yi ziyaret etmek için yatırım yapılıyor diye sorabilirsiniz. Alpha Centauri sistemi yıldızlar arası yolculuğun daha büyük bir vizyonunun sadece ilk adımı. Kozmik açıdan bu yıldız sistemi hemen yan komşumuz. 4.4 ışık yılı veya 25 trilyon mil olarak düşünebilirsiniz. Alpha Centauri 3 yıldızdan oluşuyor. Bu da bakılacak çok şey olacağı anlamına geliyor. Üçünden Proxima Centauri adlı küçük soluk kırmızımsı bir yıldız 4.24 ışık yılı uzaklıkta. Dünyaya en yakın olanıdır. Ancak diğer iki yıldız A ve B Güneşimize daha çok benziyor ve bu nedenle potansiyel olarak ve bilimsel olarak daha ilginç. Yaklaşık 80 yılda birbirlerinin yörüngesinde dönmekteler. Alpha Centauri'de yıldızların etrafında dönen gezegen var mı diye sorabilirsiniz. Muhtemelen var. 2012'de bilim insanları sistemin iki güneş benzeri yıldızından daha küçük olan Alpha Centauri B'nin yörüngesinde dönen potansiyel olarak kayalık bir gezegen bulduklarını açıkladılar. Ne yazık ki gezegenin varlığını ima eden orijinal kütle çekim izlerini bulamayan, tekrarlanan gözlemlerle o gezegene ilişkin kanıtlar artık yok olmuş gibi görünüyor.
Nanocraftlar Alpha Centauri'yi nasıl görecek? Başlangıç olarak görüntülerin sadece büyük, parlak bir leke olması mümkündür. Sonuçta Starship her saat Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin eş değerini kaplayarak garip bir hızla uzayda dolanacak. Ekibin bu kadar yüksek hızlı görüntüleme yapabilen optikler yerleştirmek için planları var. Ancak bunu çözemezlerse uçan herhangi bir sonda yıldızlardan bazı harika odak dışı resimleri geri gönderecek. Aynı zamanda uzun bir bekleyiş olacak. Hiçbir şey ışık hızından daha hızlı gitmediğinden bu fotoğrafların buraya geri dönmesi 4 yıldan fazla sürecektir. Tüm bu yeni teknoloji yakın yıldız sistemini görmek için yeterli mi diye sorabilirsiniz. Olabilir. Ekip işe yarayabilirse bu nanocraftları Güneş sistemindeki Satürn'ün gayzer fışkıran uydusu Enceladus ve Plüto gibi yerlere göndermek de mümkün olabilir. Ulaşılması yalnızca 1 veya 3 gün sürer. %20 ışık hızında New Horizons yani Yeni Ufuklar uzay aracının yaklaşık 10 yıllık yolculuğundan çok daha kısa ve büyük bir kazanç olacaktır. Starshot projesinin yapılabilirliği bence çok yüksek. Mini kameralar ile diğer güneş sistemlerini incelemek bizlere gerçekten değerli bilgiler verecektir. Düşünün, bugün Mars yüzeyine yolladığımız araçlar ufkumuzu ne kadar geliştirdi. Plüto'ya gönderilen New Horizons gibi Starshot faaliyete geçerse gerçekten harika olacak. Bu düşüncelerimi ek olarak şunu da söyleyebilirim. New Horizons'ın varış süresi gerçekten çok uzundu. Starshot projesiyle Plüto'nun ötesindeki yerlere çok daha kısa sürelerde gidebiliriz. Ve yani temenni ederim ki ileride daha net ve daha gelişmiş sunumlarla beraber bizleri oralara ulaştırabileceklerini tahmin ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.